Koku, Allahın yarattığı bir nimettir. Bir karanfil sizin için her zaman aynı kokar. Bir parfümü ikinci kere kokladığınızdaysa bunun hemen tanıdık bir koku olduğunu hatırlarsınız. Çünkü bir şeyi yaşamınız boyunca bir kere bile koklasanız o koku hafızanızdaki yerini almıştır. İnsan burnunda 1000 civarında değişik koku reseptörü vardır. İnsan, 1000 değişik koku reseptörünün kombinasyonlarıyla 10.000'den fazla farklı kokuyu algılayabilir. Karanfili kokladığınızda o kokuyu algılamanızı sağlayan moleküller koku reseptörleriyle birleşir ve karanfile ait kodu oluşturur. Hafızanızda çoktan var olan bu kod, kokladığınız şeyin karanfil olduğunu size tekrar hatırlatır. Bu sistem olmasaydı ne olurdu? Tatları algılama fonksiyonu koku alma duyusuyla bağlantılı olduğundan, bozulmuş bir yiyeceği fark edip hemen ağzınızdan dışarı atmanızın sebebi çoğu zaman kokusudur. Eğer koku algılama sistemimiz işlevini yitirseydi, yediğiniz şeyin tadını da tam olarak alamayacak ve muhtemelen bu tehlikeyi fark edemeyecektiniz. Evinizde başlayan yangını, dumanı görmeden fark edemeyecek, etrafı saran yanık kokusunu asla anlayamayacaktınız. Hiç kimsenin hafızanıza binlerce kokuyu yerleştirebilme gücü ve imkanı yoktur. Hiç kimsenin moleküllere koku verme ve onları beyninizdeki ilgili birimlere uygun hale getirme ihtimali yoktur. Tüm bunları oluşturan kokuyu, koku alma sistemini ve mükemmel özellikleriyle hafızayı yaratan tüm varlıkların sahibi olan Allah'tır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yere gelince, onu da yaratılmış bütün varlıklar için alçalttı, koydu. Onda meyveler ve salkımlı hurmalıklar var. Yapraklı taneler ve güzel kokulu bitkiler. Şu halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?